Bu sezon diğer sezonlarda olduğu gibi başarılar diliyorum takımımıza. İnşallah iyi neticeler alır. <clears throat> Başka ne aklıma şimdi söyleyince de
<laughs> Heyecanlandınız mı başkanım?
insanın aklına gelmiyor.
Sayın Başkanım, bordo mavi renkler size çok yakışmış. Bu renklerin altında biraz sanki heyecanlandınız mı yeni sezon öncesi?
Doğru olabilir, doğru. Sağ olun. İnşallah o sizin duygularınız gerçekleşir.
İnşallah Allah size de sağlıklı, sıhhatli ömür versin.
Amin cümlemize.
Tüm hizmetlerinizden bizler razıyız. Allah da razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
İnşallah sizi sağlıklı bir şekilde Trabzon'a bekliyoruz.
İnşallah.
Yeni statımızda, yeni sezonda sizi aramızda görmek istiyoruz.
İnşallah.
İnşallah da hep beraber, tüm kalp gücümüzle beraber bu sezonu da şampiyonlukla tamamlamak istiyoruz. Bunun da ışığını burada, fitilini sizin aracınızdan yakıyoruz.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.